Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala ali nebiyyina Muhammed. Rahman suresinin hemen girişinde Allah Teala insana verdiği en önemli kabiliyetlerden bir tanesini bize bildiriyor. Er-Rahman, allemel Kur'an, halakal insan, allemehul beyan. Yani Allah insana beyan kabiliyeti vermiştir. Yani kendini ifade edebilme kabiliyeti, duygularını ifade edebilme, düşüncelerini ifade edebilme, iletişim kurabilme becerisi, İletişimde dilini kullanma becerisini Allah Teala insana çok önemli bir kabiliyet olarak verdiğini bildiriyor. Şimdi hepimiz biliyoruz ki iletişim denilen şeyde, yani tabi bu insanların hayvanlarla iletişiminden de söz edilebilir. Hatta konu biraz daha genişletilip insanların bitkilere hitap etmesinden de söz edilebilir ama biz sohbetimizin çerçevesini insan ilişkileri üzerine kurduğumuz için insan ilişkilerinde iletişimin en önemli ayaklarından bir tanesinin dilin kullanımı olduğunu biliyoruz. Bunu çeşitli kitaplarda konuşma adabı ya da dilin özellikleri, güzel konuşmak gibi başlıklarda okuyoruz zaten. Şöyle bir şeyi kendimize sürekli hatırlatmak gerekiyor. Yani düşüncemizi konuşarak ifade etmeliyiz. Duygularımızı konuşarak ifade etmeliyiz. Kendimizi konuşarak ifade etmeliyiz. Bu konuşmak meselesiyle ilgili konuşulabilecek çok konu var. Üzerinde durulması gereken, kendimizi yetiştirmemiz gereken, birbirimize hatırlatmamız ve uyarmamız gereken birçok konu var. Ama bir sohbet çerçevesinde bunların hepsine girmeyeceğim. Özellikle iki başlık üzerinde bir sohbet yapmaya çalışalım. Birincisi üzerinde kısa duralım. İkincisi üzerinde biraz daha geniş ve örneklerini artırarak durmaya çalışalım. Birinci konumuz şu olsun. Dili doğru kullanmakla ilgili olsun. Dili doğru kullanmak. Madem ki Allah insana beyan kabiliyeti vermiştir. Madem ki insan, insan ilişkilerini daha çok konuşarak halledebilen, halletmesi gereken varlıktır. O halde insana düşen önemli konulardan bir tanesi de duygularını doğru cümlelerle, doğru kelimelerle ifade etmeyi öğrenmesi gerekiyor. Düşüncelerini doğru cümleler, doğru kelimelerle ifade etmesi gerekiyor. Toplamda kendini, olayları, her ne ise ise onu kelimelerini ve cümlelerini özenle seçerek ifade etmeyi öğrenmesi gerekiyor.
Bu önemli mi? Mesela biz Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın kelime seçimine kadar insanları, yani Müslümanları uyardığını biliyoruz. Yani mesela la tegulu ra'ina, ra'ina kelimesini kullanmayın. Niye? Çünkü muhataplarınız bu kelimeyi başka anlamlara çekerek sizin maksadınızın dışında bir yerlere çekip gereksiz tartışmalara yol açabiliyorlar. Ve gulun zurna, ra'ina kelimesi yerine daha anlamı kolay açıklanabilecek, daha kolay ifade edebilecek unzurna kelimesini seçin diye bir ayet var biliyorsunuz. Yani Allah Teala bize kelimeyi seçerken bile bizim işimize en iyi yarayacak kelimeyi seçmemiz gerektiğiyle ilgili bir uyarı yaptığını düşünüyorum bu ayet-i kerimede. Buradan yola çıkarak ben şahsen her bir Müslümanın, her insanın aslında, yani bunu zaman zaman belirtiyorum. Sözünü ettiğimiz şeyler Müslüman olmasa da bir insanın hayatını güzelleştirebilecek olan konulardır. İnsanların kendi dillerini, kendi toplumlarının dilini, nerede yaşıyorlarsa, hangi toplumun içinde insanlarla iletişim halindelerse onların dilini, kendi ana dillerini, kendi kavimlerinin dillerini, kendi yörelerinin dillerini en iyi şekilde kullanabilme becerisine sahip olmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Yabancı dil öğrenmekle ilgili bir söylem, bir efsane diyeceğim aslında. Ben olaya biraz da böyle bakıyorum. Yabancı dilin ne kadar önemli olduğu, herkesin mutlaka bir yabancı dil öğrenmesi gerektiğiyle ilgili zaten dünya kadar bir uyarı, yönlendirme, yüklemeler alıyoruz. Ama sanki kendi dilimizi doğru kullanmamız ve iyi bilmemiz gerektiğiyle ilgili yeterince uyarı almıyoruz gibi. Halbuki anneler babalar çocuklarına kendi dillerini güzel kullanma becerisi kazandırabilmek için bir şeyler yapmalılar. Bunu iyi bilen insanlardan, Türkçe olduğu için konumuz, Türkçecilerden, edebiyatçılardan, dili iyi kullanan insanlardan yardım alarak kendilerinin ve çocuklarının, öğretmenler kendilerinin ve öğrencilerinin, arkadaşlar birbirlerinin şu kullandığımız kendi dilimizi doğru ve güzel kullanmayı beceri haline getirmemiz, daha güzel beceri haline getirmemiz ve neticede kendimizi doğru ve güzel ifade edebilmeyi öğrenmemizin önemi üzerinde durmamız gerekiyor. Olmazsa ne oluyor biliyorsunuz mu?
Duygularımızı yanlış kelimelerle, düşüncelerimizi, kendimizi yanlış kelimelerle, yarım yamalak cümlelerle, kötü kurulmuş cümlelerle, eksik kurulmuş cümleleri el kol hareketleriyle veya bir takım hallerle ya da açıklanamayan, yazıya geçirildiğinde çok saçmalaşan tuhaf ses çıkarmalarla tamamlayarak derdimizi anlatmaya çalışıyoruz. Bazen hatta hiç konuşmadan karşıdakinin duygumuzu, düşüncemizi anlamasını bekliyoruz. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu, karşıdakinin size anlam yüklemesine kapı açmak demektir. Kendinizi anlatmak daha az riskli olandır. Kendimizi anlatmak daha az riskli olandır. Ne hissediyorsak, ne düşünüyorsak, ne planlıyorsak, bir konuya nasıl bakıyorsak, bir meseledeki duruşumuz neyse onu kendi kelimelerimiz ve cümlelerimizle kurduğumuz zaman karşıdakinin anlam yüklemesine daha az kapı açmış oluruz. Kapıyı kapatmış oluruz diyemiyorum. Çünkü insanlar yorum yaparlar ama daha az kapı açmış oluruz. Kapıyı çok geniş açarsanız insanlar kendilerinin birikimleri, kendilerinin altyapıları, kendi etkilenimleri üzerinden anlam yükleyecekler. Ondan sonra da bir sürü kavga yaşıyoruz. Oturup ağlıyoruz. Sen bana bunu nasıl söylersin? Sen beni nasıl böyle anlarsın? Beni yanlış anladın. Beni yanlış anladın dediğimiz tartışmaların veya geçimsizliklerin büyük kısmında cümleyi şöyle de söyleyemez miyiz? Yani şöyle söylemek de gerekmez mi? Beni yanlış anladın. Niye o yanlış anlamış olsun ki yani? Belki de sen kendini yanlış anlattın. Veya belki de sen kendini anlatmadın. Sen kendini anlatmadığında ya da yanlış anlattığında karşıdakinin yanlış anlaması veya farklı anlamlar yüklemesi kaçınılmaz bir olay olacaktır. Resulullah Efendimiz bir kişinin konuşmasını çok beğenmiş bir defasında ve onu överken şöyle bir cümle kullanıyor. Doğrusu diyor, kelamın bir kısmısı sihirdir. O kadar etkileyicidir. Ve Resulullah Aleyhisselam kendisini anlatırken Allah Teala bana az sözle çok şey anlatabilme kabiliyeti bahşetti buyuruyor. Bizim de buradan kendimize bir ders çıkartıp elimizden geldiği kadar kendi dilimizle ilgili çalışma yapmanın önemi üzerinde bir kez daha düşünelim. Öğrencilerimizi, çocuklarımızı, kendimizi bu konuda biraz daha doğru yönlendirelim. Böyle bir hatırlatma yapalım. Bu birinci kısmı olsun. İkinci üzerinde duracağımız konu şu ki bence asıl konumuz bu. Konuşmada, yani insanlarla iletişimde bir dil kullanıyoruz ya, bu konuşmadaki ahlaki kriterler üzerinde duralım. Resulullah Efendimiz bakın Birçok sözü var bu konuda. Ebu Hureyre'den nakledilen bir rivayette şöyle buyurmuş Efendimiz: güzel ve hoş söz sadakadır buyuruyor. Bunu Sahih Buhari'nin Kitabul Edeb kısmında bulabilirsiniz. Adi bin Hatem, Allah ondan razı olsun, Resulullah Efendimizin şöyle buyurduğunu naklediyor. Uzun bir konuşmanın sonunda Peygamber Efendimiz diyor ki, kendimizi cehennem azabından koruyabilmemiz için bir hurmanın yarısı kadar bir sadakayla bile olsa, o konu onu bile bulamıyorsan hiç değilse bir kişiye söyleyeceğiniz hoş bir sözle, gönül alıcı, tamir edici, işe yarayıcı bir sözle kendinizi cehennem ateşinden koruyun buyuruyor. Bunu da Sahih Buhari'nin Kitabul Edeb bölümünde bulabilirsiniz. 53 numaralı hadis. Hazreti Ayşe'den nakledilen bir rivayet var. Allah ondan razı olsun, babasından razı olsun. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Kıyamet günü, ki bence bu hadisin yani altını özellikle çizmeli, zihinlerimize iyi yerleştirmeli, bundan korkmalıyız. Resulullah Efendimiz diyor ki kıyamet günü Allah'ın yanında yeri en kötü olan insan, diğer insanların dilinin şerrinden korunabilmek için uzak durdukları kişidir. Değil mi ya? Kimi insanlar var. Maalesef kimi Müslümanlar bile böyle yapabiliyorlar. Biz yapmıyoruz tabii ki yani. Başkaları, kötü insanlar yapıyor. Biz yapmıyoruz yani. Ne kadar sivri bir dil kullanabiliyoruz. Ne kadar incitici bir dil kullanabiliyoruz. Eşler arasındaki bir tartışmada kocasının canını acıtacak bir tartışma var ya, bir çekişme var. Kocasının canını acıtacak veya hanımının canını acıtacak kelimeyi özenle seçip, bilinçle seçip onu özenle kullanan eşler var. Çocuğuyla olan tartışmasında çocuğunun canını acıtacağını bildiği kelimeyi özellikle seçip onu kullanan anne ve babalar var. Arkadaşlarıyla tartışmalarında arkadaşının canını acıtacak, onu çileden çıkartacak, onun bütün sükunetini kaybetmesine sebep olacak kelimeleri özellikle bulup, nasıl bir beceri ise bu kelimeleri özellikle bulup o can dostuna, yıllardır beraber oturup kalktığı arkadaşına bir tartışmayı kazanabilmek uğruna, ya bu kadar basit bir menfaat uğruna, sadece bir tartışmada galip gelebilmek uğruna oturup kalktığı, yıllardır beraber olduğu arkadaşına o kelimeleri bir mermi gibi silahının namlusuna süren ve o kelimelerle arkadaşının canına okuyan insanlar var.
Biz değil tabii yani. Biz değil. O kötü insanlar uzakta, uzaktaki insanlar. Derler ya, suçu gelin etmişler de kimse damat olmamış diye. Böyle şeyleri anlatırken hep endişelendiğim şey şu oluyor. Böyle şeyleri dinleyenler hep kendilerine yapılan bu kötü muameleyi hatırlıyorlar. Evet, kocam bana şöyle yaptı. Hoca doğru söylüyor. Ya da evet, hanım bana böyle konuşuyor. Hoca doğru söylüyor. Evet, falanca arkadaş falanca tartışmada bana böyle söyledi. Hoca doğru söylüyor diye hocanın sözlerini kendisinin yanına destek malzemesi gibi kullanmak gibi bir huyumuz var. Ya biz nasılsak çoğu zaman bize de öyle muamele ediliyor. Bunu niye aklımızdan çıkartıyoruz? Esasen kendimizi iyi etmek için gönderildiğimiz bir dünyadayız. İmtihanımız kendimizi iyi etmek imtihanı. Yani dilinin şerrinden korunabilmek için uzak durulan insanların Allah katındaki en kötü konumdaki insanlar olduğunu söylüyor Resulullah Aleyhisselam. Sahih-i Buhari'de geçen bir rivayet bu. Yani bu da Kitab-ı Edeb'de 61 numaralı hadis. Resulullah Aleyhisselam'dan Abdullah İbni Mesud naklediyor. Allah ondan razı olsun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Mümin insanları kötüleyen, lanetleyen, kötü söz ve çirkin davranış sergileyen kimse değildir diyor. Evet. Mesela uzun süredir karşılaşmadığı bir arkadaşıyla karşılaşan insanlar var. Bu dersi böyle tutturduk ya, böyle gidelim. Biz değil tabii. Bazı insanlar, kötü insanlar. Uzun süredir karşılaşmadığı insanla karşılaşıyor. Bir arkadaşıyla karşılaşıyor. Ya uzun süredir karşılaşmamışım. İlk cümle. Selamünaleyküm. Oo, ne olmuşsun sen böyle? Oranı buranı büyütmüşsün. Amma kilo almışsın. Sen neye dönmüşsün böyle? Ya birinci cümle bu yani. Muhatabınız bu cümleden sonra çok mu güzel bir duyguyla konuşmaya devam edeceğini zannediyorsunuz? İlk cümle, ya ne olmuşsun sen, çökmüşsün, saç sakal gitmiş, ağarmış, bir şeyin kalmamış. Bir şey mi oldu? Adama kendisini kötü hissettirecek cümleler kurmayı nasıl seviyoruz yani? Hasta olduğunu duyduğunuz bir dostunuza, bir yakınınıza telefon açıyorsunuz ve telefondaki ilk konuşma selamünaleyküm. Nasıl oldun ya? Sesin çok soluk geliyor. Allah yardımcın olsun. İnşallah atlatırsın. Adamın atlatacağı varsa da atlatmaz bundan sonra. Ben o zaman atlatmam yani bundan sonra.
Adamın birazcık direnç kabiliyeti ve de gücü varsa onu da sen aldın götürdün. Bu Resulullah Efendimizin sünnetine, akla, mantığa aykırı bir şey değil mi? Söylemen gereken şey sesin ne kadar iyi geliyor demek. Uzun süredir karşılaşmadığın bir arkadaşına ilk söylemen gereken şey belki yani şuna benzer bir cümlesi olması gerekmiyor mu? Seni iyi gördüm. Maşallah iyisin. Özlemişim seni. Konuşmayı iyileştirecek bir giriş yapmak değil midir doğru olanı yani? Yine aynı şekilde tartışmaya dönüyorum bakın. Önemli bir yaramız olduğu için tekrar tartışmaya dönüyorum. Birisiyle tartışmaya başlıyoruz ki bu birisi deyince benim kastettiğim şey ya eşinizdir artık, yani birbirimizin kullandığımız dili biliyoruz. Kimden bahsettiğimizi. Eşinizle tartışıyorsunuz. Kardeşinizle, annenizle, babanızla, çocuğunuzla, arkadaşınızla, akrabanızla, yani aranızda muhabbet olması gereken, aranızda dayanışma olması gereken, aranızda ilgi ve sevgi olması gereken insanlarla bir konu tartışıyorsun. Bir konuda bir fikirde anlaşamamışsınızdır. Tartışmanın başlangıcında zarif başlayabiliyoruz. Yani sürdürülemeyen bir hal bu. Tartışmanın başlangıcında kendinden emin, daha düzgün cümlelerle başlıyor ama karşı taraftakini ikna edememe süreci uzayınca, ikna edemeyince yavaş yavaş dilimizi nasıl değiştirdiğimizi fark ediyor musunuz? Yavaş yavaş özenli cümlelerimizin yerine hafife alıcı cümleler, istihza dolu cümleler, karşı taraftakinin, bu karşı tarafta dediğimiz yani eşimiz olabilir. Bakın tekrar çocuğumuz, arkadaşımız, kardeşimiz, iş arkadaşımız, personelimiz olabilir yani. Onun aklını hafife alıcı, anlayışını hafife alıcı, onu değersizleştirici cümleler kurmaya başlıyoruz. Tek derdimiz de bir tartışmayı kazanabilmek. Hepsi bu kadar yani. Bir tartışmayı kazanabilmek uğruna yaptığımız şeyler. İşte Resulullah Efendimizin bu hadislerinden yola çıkarak kendimizi şöyle bir kez daha gözden geçirmekte, kullandığımız dili doğru seçmekte fayda var. İletişimde kullandığımız dili kullanmaya başlamadan önce benim anladığım kadarıyla bir tercih yapmamız gerekiyor. Bir daha söyleyeyim cümlemi, önemli. Konuşmada kullandığımız dili şekillendirirken başta bir tercih yapmamız gerekiyor demek ki. Bilinçli bir tercih. Nedir o tercih? Bir, yıkmak mı istiyorsunuz yoksa yapmak mı istiyorsunuz? Bu konuşmanın neticesinde neye ulaşmak istiyorsunuz? Bir ilişkiyi yıkmak mı? Bir ilişkiyi kurmak ve güçlendirmek mi?
Başka, muhatabınızı kazanmak mı istiyorsunuz, yenmek mi? Esasen bu niyetlerimizin hesabını vereceğiz. Öyle değil mi? Bu niyetlerimizin hesabını Allah'ın huzuruna gittiğimiz zaman vereceğiz. Biz bu niyetlerimizi biz kendimizden bile saklayabiliyoruz. Bu niyetlerimizi kendimizden bile saklayabiliyoruz. Etrafımızdakilere zaten hiç fark ettirmeyecek ne ihlas dolu cümleler ekleyebiliyoruz konuşmaların arasına. Samimiyetimizi yeminlerle teyit edebiliyoruz. Aslında karşımızdakini kırmak niyetinde olmadığımızı anlatacak dünya kadar cümlelerimiz var. Kendimizi bile kandırabiliyoruz. Ama yani herkes kendi gönlünde olup biteni az buçuk bilir. Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman bu niyetlerin de hesabını vereceğiz yani. Müminin niyeti amelinden önemlidir derler ya. Niyet amelin önüne geçebilir bakın. Önemli bu. Kazanmak mı istiyorsunuz, yenmek mi? Bir tartışmaya başladığınızda veya bir konuşmaya başladığınızda çocuğunuzu uyaracaksınız ya. Çocuğunuzu, kardeşinizi, arkadaşınızı uyaracaksınız. Kullandığınız dil yüzünden, kurduğunuz cümleler yüzünden, bu konuşmanın akış, gidiş, cereyan ediş biçiminden dolayı bu ilişkinin bitme ihtimali olursa, eşinizle olan konuşmanız mesela bir kavga anı, kullandığınız dil yüzünden ilişkiniz zedelenecek ve bitecek ihtimali varsa, bu ihtimal umurunuzda mı gerçekten? Bunu umursuyor musunuz? Önemsiyor musunuz? İnceldiği yerden kopsun yiğitliğinde misiniz yoksa? İnceldiği yerden kopsun yiğitliğinde olduğunuz ilişkilerinizi korumak için, dilinizi güzel kullanmak için uğraşmazsınız zaten. Bir insanın dil konusunda emek vermesi için önce ilişkiye önem vermesi ve ilişkide karşıdakine önem vermesi gerekiyor. İki şeyden bahsediyorum. Bir insanın kullandığı dilde özen gösterebilmesi için önce karşıdakine ve karşıdakiyle arasındaki ilişkiye önem vermesi gerekiyor. Buna mahkum muyum? Bu hayatımda olmasa da olur diye düşündüğünüz insanların ilişkilerini sürdürebilmek için dilinize çok da fazla önem verip, özen gösterip çaba sarf etmezsiniz aslında yani. Evet, bütün bunlara karar verdikten sonra kelimeyi düzgün seçmek. Yani çocuk ders çalışmıyorsa, ders çalışmayan çocuğu uyarırken çocuğun aklına, kafasına, yaşına, efendim ilişkilerine, arkadaşlarına, ortamına hakaretler yağdıran cümlelerle uyardığınızda çocuğun ders çalışma motivasyonu mu sağlanmış olur sanki? Öyle bir şey yok ya.
Evet, bu konuyu babalar ve anneler olarak iyi bir düşünün. Çocuklarımıza kızdığımızda ne kadar cümleleri sürdüğünüzü, o kızgın cümleleri kaç tanesini arka arkaya kurduğunuza, o kurduğunuz cümlelerde geçmiş iyi birikimlerinizi silip silmediğinize, eşinizle ilişkilerinizde geçmiş iyilikleri silip silmediğinize, arkadaşlarınıza veya diğer insanlarla bir bakmakta fayda var. Resulullah Aleyhisselam ne diyor? Uzun bir hadisinin sonunda iki parmağıyla dilini tutup, bir rivayet böyle. Bir rivayette de bir parmağıyla diline işaret edip şunu tut diyor. Dilini tutabilen, kontrol edebilen cennete gidecektir diye Peygamber Efendimizin bir de müjdesi var. Zor ama değil mi yani? Hakikaten zor oluyor bu. Bir konuyu daha uyarayım. Konuşma adabıyla, konuşma ahlakıyla ilgili. Bir de şu. Samimiyet adına kaba ve özensiz dil kullanma hastalığı olan insanlar var. Tekrar söylüyorum, o biz değiliz. Bizim dışımızdaki insanlar. Yabancı bir insanla konuşurken pırıl pırıl cümleler kuruyorlar. Yabancı bir insanla konuşurken pırıl pırıl cümleler kullanıyorlar. Temiz, güzel kelimeler seçiyorlar. Karşı taraftakinin gönlünü yumuşatacak iltifatkar ve ikramkar cümleler kuruyorlar. Yakın arkadaşlarına, eşlerine, dostlarına, yani yakınlarına konuşurlarken samimiyet sanki nezakete engelmiş gibi bir havaya giriyoruz. Samimiyet nezakete engelmiş gibi davranıyoruz. Kabalığın açıklamasını, kabalığın ve çirkin konuşmanın açıklamasını samimiyet üzerinden yapıyoruz. Özensiz kelime seçmesi mesela ya. Argo kelimeler kullanabiliyoruz. Kaba kelimeler kullanabiliyoruz. İçinde bulunduğunuz toplumun örfünde, içinde bulunduğunuz toplumun kültürel kafa yapısında ayıp kabul edilen kelimeleri arkadaşınıza, eşinize, dostunuza, yakınlarınıza kullanırken bunu samimiyetle izah edebiliyoruz. Samimiyet kabalığın ve çirkinliğin sebebi olmalı mı gerçekten? Bunu bir kez daha düşünmekte fayda var. Evet, şunu kendimize ve çevremize hatırlatmamız gerekiyor. Kaba, argo ve çirkin konuşma samimiyet belirtisi değildir. Samimiyetin gereği bu değildir. Kaba, çirkin ve argo kelimeler kullanmak, öyle cümleler kullanmak, kaba saba hitap tarzları delikanlılık da değildir. Bunu gençlerimize öğretmek gerekiyor. Anneler, babalar, abiler, ablalar, öğretmenler bu konu üzerinde durmalılar, mutlaka durmalılar.
Demeliler ki bak yiğidim, bak kardeşim, bak oğlum, bak kızım. Ağzının bozukluğu delikanlılık belirtisi değildir. Tam tersi delikanlılığının zayıflığının belirtisidir. Delikanlı adam saygın davranır, saygın konuşur demeli. Şunu unutmamak gerekiyor. Ayıp kelimeleri, toplum örfündeki ayıp kabul edilen kelimeleri, argo, kaba kelimeleri, çirkin kelimeleri ve cümleleri söylemek erkeklik belirtisi de değildir. Erkek olmak, erkek gibi davranmak, kaba konuşmalar yapmak sebebi değildir. Resulullah Aleyhisselam'ın toplumun ayıp kabul ettiği kelimelerden ısrarla kaçındığını, bu kelimeleri kullanmak konusunda çok utangaç bir kızdan daha haya sahibi davrandığını anlatan rivayetlerimiz var. Peygamber Aleyhisselam'ın açık saçık cinsel bir anlam taşıyan bir kelimeyi hayatında sadece bir kez kullandığını, onda da bir kişinin hayat memat meselesi, ölüm kalım meselesiyle ilgili bir sorgulama sırasında kullandığını okuyoruz hadis kitaplarından. Onun dışında bir daha o kelimeyi ömrü boyunca hiçbir zaman onun ağzından duymadık diyor bunu nakleden sahabi. Neden biz bu kadar hoyrat davranabiliyor, özensiz, dikkatsiz davranabiliyoruz onun ümmeti olan insanlar olarak? Oysa ilişkilerimize saygınlık kazandıracak önemli adımlardan bir tanesi de ilişkilerimize kullandığımız dil ve kullandığımız kelimeler, kullandığımız cümleler değil mi? Onu hepimiz biliyoruz zaten. Eleştirme insanlara kaba dil kullanma hakkını vermez. Eleştirme hakkı kabalaşma hakkı değildir. Eleştirme hakkı kabalaşma hakkı değildir. Eleştirdiğiniz insanların isimleriyle oynaşmamak gerekiyor. İsimleriyle, memleketleriyle, kendileriyle, boyuyla, posuyla. Yani eleştirirken söylediğiniz haklı cümleleri, ki muhtemelen haklı olduğunuzu düşündüğünüzü eleştiriyorsunuzdur. Haklı cümleleri kaba bir kabın içerisine koyup servis ettiğiniz zaman içindeki o haklı güzel cümleleri de berhava etmiş, değerini düşürmüş oluyorsunuz. Güzel şeyler güzel kılıflarda sunulmalı değil midir? Güzel bir eleştiri güzel cümleler paketinde sunulduğunda çok daha etkileyici olmayacak mıdır? Tabii maksat karşı taraftakini ezmek ve yok etmek değil de kazanmaksa. Ama maksadınız karşı taraftakini yok etmekse zaten benim diyeceğim çok fazla bir şey yok. Bir başka şey, öfkelenmiş olmak kaba ve çirkin kelimeler kullanmanın sebebi değildir, açıklayıcısı değildir. Niye böyle konuşuyorsun? Yani oğluna niye böyle şeyler söylüyorsun? Kızına niye böyle şeyler söylüyorsun? Eşine niye böyle, kardeşine niye böyle konuşuyorsun? Arkadaşına niye böyle şeyler? Ya beni deli etti diyor anneler babalar. Beni deli etti. Bu bunun açıklaması değildir ki.
Şöyle bir şey söyleniyor. Açtırma ağzımı diyor. Bu ne kadar kötü bir itiraftır. Açtırma ağzımı. Ağzımı açtırma diyen bir kişi ağzını açınca içinden kötü şeyler döküleceğini itiraf etmiş olmuyor mu? Bir insanın içinde kötü şeyler yoksa dökülemez ki. Olmayan şey nasıl dökülecek yani? Meşhur atasözleridir. Bir kabın içinde ne varsa dışına o sızarmış. Değil mi yani? Bir kabın içerisine tatlı bir sıvı doldurursanız dışına sızan şey yine tatlı olacaktır. Acı bir şey koyarsanız yine acı bir şey sızacak dışına ya. Ağzımı açtırma derken beni kızdır da ondan böyle şeyler söyledim, deli oldum dediğimizde aslında kendimizle ilgili kötü şeyler itiraf etmiş olmuyor muyuz? Ve konuşmada bağırmak ayetle de sabittir ki çok kötü bir davranış biçimidir. Anlaşmayı kapatmak demektir. Anlaşmak istememek demektir. Bağırarak hitap eden birisi, konuşmanın bir yerinde artık bağırmaya başlamış olan kişi anlaşmak istemiyorum, konuşmak istemiyorum, sadece haklılığımı kabul et, başka bir şey istemiyorum mesajı veriyor. Hepsi bu kadar. Sadece tek derdi vardır. Haklılığının kabul edilmesini istemek. Ve aslında bağırıyor olmak haksız olduğunun aşağı yukarı itirafıdır. Bir de olaya bu gözle bakın. Sözün özü, Müslüman düşüncesi düzgün, duyguları güzel, davranışları güzel ama kullandığı dil de güzel olan, zarif konuşan, güzel konuşan, kelimeyi özenle seçen, cümleyi özenle seçen, çünkü karşısındakine ve ilişkilerine önem veren insandır. Allah bu konuda bizim kabiliyetlerimizi artırmamızı lütfetsin. Desteklesin bizi, duygularımızı kontrol edebilme kabiliyeti bahşetsin bize. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.